Canlı görüntüler Özbekistan'dan. Cumhurbaşkanı Erdoğan Özbekistan'da Türk Devletleri Teşkilatı zirvesi için e, o ülkede Semerkant'a gitmişti bildiğiniz gibi. Türk Devletleri Teşkilatı Devlet ve Hükümet Başkanları dokuzuncu zirvesi gerçekleşiyor. Özbekistan'ın tarihi Semerkant şehrinde düzenleniyor zirve. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in ev sahipliğindeki zirveye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev ve Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov'la gözlemci ülkeler, Türkmenistan Ulusal Konseyi Halk Maslahatı Başkanı, eski Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ve Macaristan Başbakanı Viktor Orban da katılıyor. Şu anda görüntüler canlı Özbekistan'dan. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşılama töreniyle salona giriş yapıyor. on iki Kasım iki bin yirmi birdeki İstanbul Zirvesi'nde kabul edilen ve teşkilatın yirmi yıllık yol haritasını oluşturan vizyon belgesinin ilk beş yıllık uygulama kılavuzunu teşkil edecek strateji belgesi başta olmak üzere teşkilatın işleyişine ve geleceğe dair önemli kararların alınması öngörülüyor zirvede. Zirvenin sonuçlarına ilişkin Semerkant Deklarasyonu'nun imzalanması bekleniyor. Evet, Türk medeniyeti için yeni dönem, ortak kalkınma ve refaha doğru temasıyla düzenleniyor zirve. Ve zirvede dönem başkanlığı Türkiye'den Özbekistan'a devredilecek. Zirvede üye ülkeler Türk dünyasına hizmetlerinden dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Türk Dünyası Ali Nişanı takdim edecek. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev tarafından da milli nişan verilecek. Şu anda diğer liderlerin e, girişini görüyoruz. Canlı görüntüler Özbekistan'da. E, Türk Devletleri Teşkilatı Devlet ve Hükümet Başkanları dokuzuncu zirvesi için Özbekistan'ın tarihi e, kenti Semerkant'ta zirve düzenleniyor. Canlı görüntüler şu anda Özbekistan'dan. Devlet ve Hükümet Başkanları dokuzuncu zirvesi Özbekistan'ın tarihi Semerkant şehrinde düzenleniyor. Şu anda görüntüler canlı olarak ekrana geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'in ev sahipliğindeki zirveye katılıyor. Şu anda karşılandı resmi törenle Cumhurbaşkanı Erdoğan. Liderler zirve öncesinde yine şu anda bir araya geliyor karşılama töreninde. Zirvenin ev sahibi Özbekistan. Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev e, liderleri karşılıyor. Görüntüler Semerkant'tan, Özbekistan'dan.
Değerli izleyenler, Türk Devletleri Teşkilatı Devlet ve Hükümet Başkanları dokuzuncu Zirvesi Özbekistan'ın tarihi Semerkant şehrinde düzenleniyor. Liderler zirve öncesinde aile fotoğrafı çekiminde bir araya geldi. Canlı görüntüler Özbekistan. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in ev sahipliğindeki zirveye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev ve Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov'la gözlemci ülkeler Türkmenistan Ulusal Konseyi Halk Maslahatı Başkanı ve Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov ve Macaristan Başbakanı Viktor Orban da katılıyor. Zirvesinde konuşma yapıyor, izliyoruz.
Ve milletim adına en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Ortak medeniyetimizin şahikalarından Semerkant'ta sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu sene bağımsızlıklarının otuzuncu yıl dönümünü idrak eden tüm dost ve kardeş ülkeleri yürekten kutluyorum. Önemli kararlara imza atacağımız zirvemizin Türk dünyası ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Dönem başkanlığını devrettiğim kardeşim Mirziyoyev'e gösterdiği müstesna misafirperverlik için şükranlarımı sunuyor, başarılar diliyorum. Aziz kardeşlerim, ülkelerimiz açısından fırsatlarla beraber riskleri de olan hassas bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde aramızdaki işbirliği, dayanışma ve ahengi tüm alanlarda güçlendirmemizin çok daha kritik hale geldiğini görüyoruz. Ukrayna'da dokuz aydır devam eden çatışmaların adil bir barışla sona ermesi için her türlü gayreti sürdürüyoruz. Bunu yaparken gıda krizinin önüne geçmek için de gerekli müdahalelerde bulunuyoruz. Güney Kafkasya'daki barış süreci Can Azerbaycan'ın tüm girişimlerine rağmen halen kırılganlığını koruyor. sekiz Kasım'da kutladığımız şanlı Karabağ Zaferi'nin ikinci yıl dönümünde aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve afiyet diliyorum. İlham kardeşimizin şahsında Azerbaycan halkını tekrar tebrik ediyorum. Haklı mücadelesinde olduğu gibi barış arayışlarında da Azerbaycan'ın yanındayız. Türkiye olarak P K K, P Y D, Y P G, FETÖ, DAEŞ ve El-Kaide dahil eli kanlı terör örgütleriyle mücadelemizi sürdürüyoruz.
Ülkemize yönelik terör tehdidi tamamen yok edilene kadar durmayacak, teröristlerin inlerini başlarına geçirmeye devam edeceğiz. Bir cinayet ve casusluk şebekesi olan FETÖ ile mücadelemizde siz kardeşlerimizin desteğine güveniyoruz. FETÖ'nün bertaraf edilmesi noktasında sizlerle her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu tekrar ifade etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, iki bin on dört yılından bu yana dünyanın en çok sığınmacıya ev sahipliği yapan ülkesiyiz. üç virgül altı milyonu Suriye'den gelenler olmak üzere yaklaşık beş milyon mazlumu misafir ediyoruz. Düzensiz göçün engellenmesi ve idaresi konusunda işbirliğimizi artırmamızda fayda görüyoruz. Bu kapsamda ortak güvenlik konsepti geliştirmemiz ve Güvenlik Konseyi sekreterleri toplantılarını sürdürmemiz isabetli olacaktır. Su ve çevre sorunlarına ilaveten iklim değişikliğiyle mücadelede de birlikte hareket etmemiz ortak yararımızadır. Sıfır atık projesini küresel düzeye taşımak üzere Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na sunduğumuz karar tasarısına desteğinizi özellikle bekliyorum. Teşkilatımızın uluslararası mecrada görünürlüğünü arttırmamız önem arz ediyor. İslam İşbirliği Teşkilatı, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı ile Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlarda dayanışmamızı güçlendirmeliyiz. Teşkilatımızın bu kuruluşlarla gözlemci üye olması için çabalarımızı yoğunlaştırmalıyız. Kardeşlik hukukumuzun gereğini yerine getirerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin teşkilatımıza gözlemci üye olmasını kabul ettik. Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olan Kıbrıslı kardeşlerimizin yalnız olmadığını göstererek çözüm sürecine de katkı sağladık. Bu dayanışma iradesini sergilediğiniz için siz kıymetli kardeşlerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, geçen sene İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz tarihi zirve, Türk dünyasındaki kurumsal birlikteliğin güçlenmesi sürecinde bir kilometre taşıydı. Konseyimizi teşkilata dönüştürürken aynı zamanda özgün ve etkin bir yapının temelini de attık. İstanbul'da kabul ettiğimiz iki bin kırk Türk Dünyası Vizyon Belgesi işbirliğimizin çerçevesini oluşturuyor.
Siyaset, güvenlik, ticaret, gümrük, ulaştırma, enerji, sağlık, bilişim, eğitim, gençlik ve spor gibi alanlarda işbirliğimizi pekiştirelim istiyoruz. Bugün kabul ettiğimiz strateji belgesi de bizlere bir yol haritası sunuyor. Strateji belgemizdeki unsurların birer birer hayata geçirilmesini hep birlikte takipçisi olalım. Türk Yatırım Fonu'nun da mümkün olan en kısa sürede hayata geçmesi yararlı olacaktır. Fonun sağlayacağı mali imkanların işbirliğimizi kuvvetlendirip faaliyetlerimize ivme kazandıracağına inanıyorum. Ticaret, ulaştırma ve enerji başlıklarında aramızdaki bağların derinleştirilmesine önem veriyoruz. Türkiye, Özbekistan, Azerbaycan ve Türkiye, Kazakistan, Azerbaycan Dışişleri, Ulaştırma ve Ticaret, Ekonomi Bakanları toplantıları vaktinde attığımız kritik adımlardır. Benzer mekanizmaları çoğaltmamızın ve kapsamını genişletmemizin hepimizin faydasına olacağına inanıyorum. Bölgemizde yaşanan son gelişmeler, orta koridor güzergahını daha da etkin hale getirmemiz için fırsatlar sunuyor. Bakü, Tiflis, Kars Demiryolu'nun Ekim iki bin on yedi'de faaliyete geçmesiyle orta koridorun önemli bir ayağı tamamlanmıştır. Türkiye olarak aynı amaca hizmet maksadıyla Marmaray, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Geçişi, İstanbul Havalimanı, Osman Gazi Köprüsü, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü gibi büyük projeleri hizmete aldık. Ülkelerimizin toplam ticaret hacmi yedi yüz milyar dolara ulaşmakla birlikte bu rakamın sadece yüzde beş buçuğu teşkilat ülkeleri arasındaki ticaret kaynaklıdır. Bu oranı daha yukarıya çekmek temel önceliğimiz olmalıdır. Hazar geçişli Doğu Batı Orta Koridor'un kat ettiği güzergahtaki gümrük ücretlerinin kaldırılması veya azaltılması, transit yük taşımacılığının kolaylaştırılması ticaret hacmimizi artıracaktır. Uluslararası Kombine Yük Taşımacılığı Anlaşması'nın imzalanması bu bakımdan memnuniyet vericidir. Zirvemiz vesilesiyle ticaretin kolaylaştırılması, strateji belgesinin eşya hariç mal ve hizmetin serbest dolaşımı için hizmet ve yatırım alanında serbest ticaret anlaşmasının imzalanması da önemlidir.
Aziz kardeşlerim, ortak coğrafyamız stratejik enerji koridorlarının kavşağında yer alıyor. Türkiye esasen kendisinin ve bölgesinin enerji arz güvenliğine destek sağlayacak hamleleri uzun süredir kesintisiz şekilde hayata geçiriyor. Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı küresel düzeyde en başarılı enerji projeleri arasındadır. Güney Gaz Koridoru ise Avrupa'ya gaz taşıyacak dördüncü arter olarak tasarlanmıştır. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı'nın bel kemiğini oluşturduğu bu koridor ilave gaz tedarikiyle daha da geliştirilebilir. Hazar Havzası bunun için akla ilk gelen kaynaktır. Enerji alanında teşkilatımız bünyesinde ve ikili düzeyde işbirliği süreçlerine, ortak projelere bu nedenle büyük önem atfediyoruz. Değerli kardeşlerim, genç neslin ortak dil, tarih, coğrafya ve kültürünü daha iyi tanıması amacıyla bilimsel çalışmalarımıza hız vermeliyiz. Eylül ayında İznik'te başarıyla gerçekleştirilen dördüncü Dünya Göçebe Oyunları'nın beşincisi iki bin dört yılında Kazakistan'da düzenlenecek. Bu kapsamda teşkilatımız çatısı altında Dünya Göçebe Oyunları Daimi Komitesi kurulmasına yönelik önerimize, desteğinize güveniyorum. Teşkilatımızın sekreteryasında önemli bir nöbet değişikliği gerçekleşiyor. Üç yıldır başarı ve özveriyle genel sekreterlik görevini yürüten Sayın Amreyev'e teşkilatımıza yaptığı tüm katkılar için teşekkür ediyorum. Yeni genel sekreterimiz Sayın Ömür Aliyev'in de bu görevi bir hakkın ifa edeceğine güvenim tamdır. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Başta ev sahibimiz Özbekistan olmak üzere zirvenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Dönem başkanlığı süresince Özbekistan'a başarılar diliyorum. Toplantılarımızın ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.